Merhabalar. Şimdi güzel bir park yapacağız. Adayımızın ilk, ikinci parkı aslında ama videoya çekelim dedik. Şimdi nasıl yapacağız burayı Selinay'cığım? Bana dubaları say.
Birinci dubanın iki, üç.
bir, iki, üç. İlk dubanın tepesinin ucunu nereye koyacaktık? Kelebek camıyla hizalayacaktık. Biraz öne alalım. Şimdi tepesinin ucunu gördük. Nerede? Kelebek camının ucunda. Sonra iki santim kadar bir öne kaydırıp durduk. Yani bir dur kalk yapıp durduk. Sonra ne yapıyoruz? Sağa gideceğim için tam sağ ve sağ sonuna kadar çeviriyorum. Geri vites. Şimdi gözüm sol aynada. Sol aynadan arkamda paralel olarak duran üç tane dubayı göreceğim. Sayalım. Aynadan ben de çekebilirsem çekeyim.
Bir,
bir, iki, üçüncüyü de tam görünce duracağım.
iki.
Durdum. Harika. Şimdi bir, iki yaparak tekerimi düzeltiyorum. bir, iki dediğim yazı bana iki kere bakacak. bir, iki. Ne yaptım? Tekerimi düzledim. Evet, devam ediyorum. bir metre kadar geri geleceğim. Orada da açı söyleyeceğiz. Burada da yine aynı duba. İlk dubaya baktığınızda şu açıyı yani şurada hiza olarak gördüm, durdum. Sonra ne yapıyorum? Tam sol. Şimdi geri gelmeye devam ediyorum. Düz olunca duracağım. Bu şekilde parkım oldu.